İslami Hayat.
Hazırlayan ve sunan Kırşehir Merkez Vaizi Mustafa Ciğer.
Ancak kulluk için yaratılan insanın hayatını akseden İslam'ın güzellikleri. İslami Hayat, İslami Hayat. İslami Hayat. Hazırlayan ve sunan Mustafa Ciğer. Ancak kulluk için yaratılan insanın hayatını akseden İslam'ın güzellikleri. İslami Hayat.
Çok aziz ve kıymetli dinleyicilerim, sözlerimizin başında Hak Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamd ve sena, Habibi Edibi, biricik Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de sayısız salat ve selam eder. Siz değerli dinleyicilerimize sıhhat, afiyet ve iki cihan saadeti temenni ederek sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetlerimizi bildiririz. Değerli dinleyicilerim, Allah Teala ben gizli bir hazineydim. Bilinmek ve tanınmak murad ettim. Önce mükevvenatı, yani yerleri, gökleri, ay, güneş, yıldız, gezegenler vesaire bildiğimiz ve bilmediğimiz mahlukatı yarattım. Sonra da insanı yaratıp tüm bu mükevvenatı onun emrine verdim buyurmuştur. Yalnız Allah Teala nimetin karşılığında bizden bir de karşılık istemiştir. Fazla da bir şey istememiştir. Allah Teala'nın bizden istediği şeylerin birincisi imandır. Ki Cenab-ı Hak yeryüzündeki altı milyar insandan bir buçuk milyarına bu lütuf ve ihsanı lütfetmiş. Cenab-ı Hakk'a ne kadar şükretsek az ki o bir buçuk milyarın içerisinde biz de varız. Cenab-ı Hak bizi de o güzide cemaat içerisine sokmuş. Müslüman bir memlekette, Müslüman anne babadan, Müslüman olarak dünyaya gelme gibi, ezan sesleri arasında hayatını idame ettirme gibi çok büyük mükafatlar vermiş. Yalnız bir kısım düşmanları da bize musallat etmiş. Hayatımızda dört düşmana dikkat edeceğiz. Birincisi nefis. İçimizde hayvani duyguların bir ifadesi olan, kötülüğe bizi teşvik eden, manevi bir gücün ifadesi olan nefis, gerçekten de çok tehlikeli, kuvvetli, güçlü bir silah, bir ejderhadır. Onu yenmek pek de kolay değildir. O düşmanı yenmenin yollarını sizlere aktaracağız. İkinci büyük düşman şeytanı aleyhillanedir. Şeytanı aleyhillâne de görmediği halde gönüllerimizde bize vesvese veren, bizi her türlü haramı güzel göstererek işletmek için uğraşan, iyilikleri, güzellikleri de zor olarak gösteren sinsi, görünmeyen bir düşmandır. Bir başka düşman var ki, kötü arkadaş, şeytandan daha kötüdür. Çünkü şeytan gönüllerde vesvese verir. Ama kötü arkadaş insanı kolundan tutar götürür. Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da minel cinneti ve nas buyururken şeytanın cinlerden ve insanlardan olduğunu beyan etmiştir. Kötü arkadaşı olan kimsenin de kıyamet günü ah keşke seninle arkadaş olacağıma kahrolaydım. Sen beni Allah'ı anmaktan, ibadetten alıkoydun. Bana şeytandan daha kötü bir arkadaş oldun. Ah seninle arkadaş olacağıma doğu ile batı arası kadar uzak olsaydım diye temenni edecektir. Değerli kardeşlerim, bir diğer büyük düşman dünya sevgisidir. Dünya bize çok süslü gözükür, güzel gözükür, iyi gözükür, hoş gözükür ama aldatıcıdır, geçicidir, fanidir. Allah korusun içten içe bizi kemiren sinsi düşmanlardan biridir. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünya bir cifedir. Onu isteyen ümmetimin köpeğidir buyurmuşlardır.
Değerli kardeşlerim, insan gerçekten de kıymetli bir madendir. Ama onun işlenmesi lazım. Evvela şirkten sakınması lazım. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhidiyle Allah Teala'nın hüküm ve emirlerinin dışında ne varsa hepsini reddedecek. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bize getirmiş olduğu her şeyi de şeksiz ve şüphesiz kabul edecek. İnsanlar madenler gibidir. Altın, gümüş vesaire. Maden nasıl kepçeyle, dozerle, kazmayla, kürekle, fabrikalarda üç yüz, dört yüz, beş yüz, bin, iki bin santigrat derecede yakmakla işleniyorsa, insan da başta kelime-i tevhid olmak üzere istiğfarla, namazla, Kur'an-ı Azimüşşan'ı bol bol okumakla, tebliğle, davetle, hayırla, hasenatla, cömertlikle, zikirle, fikirle, tefekkürle insan işlenir ve cennete namzet hale gelir. Madenler nasıl farklıysa insanlar da farklıdır. Demir, kömür, bakır, linyit, altın, yakut. Diliyle Allah derse o kömür madenine benzer. Ama, ama kalbiyle Mevla'yı anarsa o altın madeninin yapacağı bir iştir. O insanın madeni daha güzeldir. Cennet bahçelerine uğrayın buyurmuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Allah'ın Resulü, dünyada cennet bahçesi mi olur? İlim, zikir meclisleri cennet bahçeleridir buyurmuşlardır. Değerli kardeşlerim, peygamberlerde fetanet vardır. Yani ince düşünce, ince görüş, firaset de dediğimiz bu incelik velilerde, Allah'ın has kullarında da kendisini gösterir. Dolayısıyla firasete, daha açık bir ifadeyle fetanet dediğimiz peygamberlerde bulunan firasetin diğer insanlarda Allah'ın has kullarına da bulunan firaset haline dönüşmesi için de gönlümüzün, kalbimizin terbiye edilmesi lazım. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da "Vallahu ya'lemu mutekallebekum ve mesvakum." Şüphesiz ki Allah Teala yerinizi, yurdunuzu, dönüp dolaştığınızı bilir. Her halinizden haberdardır. Buyurarak bizi gözettiğini, bizi daima murakaba altında tuttuğunu, "İ'melû mâ şi'tum, innehu bimâ ta'melûne basîr."
Ne yaparsanız yapın, unutmayın ki Allah Teala onları görüyor ve sonunda onun huzuruna döneceksiniz de sizi sorguya çekerek, çekecek buyurarak akıbetinden bizim sorumlu olduğumuzu beyan etmektedir. Değerli kardeşlerim, işte bu kıvamda Allah'ın sevdiği kul ahiret için yatırım yapar. Memurlar emeklilik ikramiyelerini nerede devamlı kalacaksa oraya yatırmak için, oraya yatırım yapmak için harcarlar. Bizim esas yatırım yapacağımız yer ahirettir, cennettir, cemaldir, ebedi hayattır. Değerli kardeşlerim, her ağaç işlenmez. Kavak gibi ağacı kim işler? Ama ladin gibi, meşe gibi, ceviz gibi, gürgen gibi güzel ağaçlar işlenir, neler neler yapılır. Hem kullanılır hem de göze hoş gelir. İşte insan da kendisini ibadetlerle, taatlerle, Kur'an-ı Kerim'le, zikirle, fikirle işledi mi insana huzur verir. Salih insanın yüzüne bakan bile ondan haz duyar. Dolayısıyla bir kaplumbağa yumurtaya bakarken içeriden civciv çıkmaktadır. Ya bir peygamber bir insana nazar ederse sahabi olur, en üstün insan olur. Allah'ın has kulları da nazar ettiği zaman elbette insanda değişiklikler meydana getirilir. Kula verilen en iyi şey akıldır. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem la dine limen la akleleh. Din, aklı olmayanın dini de yok buyurur. Dini hükümlerle akılsız insanlar muhatap değildir. Bir insanın aklı yoksa ona iyi bir edep lazım. Edebi de yoksa iyi bir arkadaş lazım. Şayet o da yoksa gönlünü iyi şeylere meylettirmesi lazım. O da yoksa sükût etmeli, diline sahip olmalı. Onu da yapamıyorsa e bir an önce ölsün, o kimsenin yeryüzünden kalabalığı gitsin değerli kardeşlerim. Dolayısıyla akıl gibi, edep gibi, iyi arkadaş gibi, sükut gibi, güzel eserler gibi, hayırlı programlar, C D'lerin güzellerini seçmek gibi bir kısım arkadaşları kendimize arkadaş edineceğiz ki o zaman kurtulacağız. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِكَلْبٍ سَلِيمٍ.
Kıyamet günü ne mal, ne evlat, ne makam, ne rütbe, ne mevki hiçbir şey fayda vermeyecektir. Ancak günahtan kendini çekmiş çevirmiş, ihlas ve samimiyetle kulluk yapmış bir kalp yok mu? Gönül ehli insanlar kurtulacaktır. Ayrıca Kehf suresinde de Estağfirullah el malu vel benune zinetül hayatid dünya. Mal ve, o, mal ve oğullar dünya hayatının süsü ve zinetidir. Vel bakiyatü salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emele. Salih ameller, beş vakit namaz, tesbih, tehlil, hamd etmek, kelime-i tevhid okumak, Sübhanallah demek, la havle ve la kuvvete illa billah demek gibi zikirler, baki olan ibadetlerdir ki, onları Cenab-ı Hak ileride bir sermaye gibi artırarak size tekrar takdim edecek. Buyurmuş Rabbimiz, Ya eyyühen nâsü, kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudûr. Ey insanlar! Rabbinizden size bir öğüt, gönüllerinize bir şifa indi. Size rehber, yol gösteren Kur'an-ı Kerim gibi, Hazreti Muhammed Aleyhisselam gibi ne nimetler verdim size. Hele müminler bunlardan çok istifade eder. Hazreti Ali kerremallahu veçhe öyle demiş. En iyi nimet İslam, en iyi meşgale, ibadet ve taat, en iyi ibret de ölümdür. Akıl bunu gerektirir. Bunlar akıllı insanın yapacağı iştir. Değerli kardeşlerim, kalbimiz bir depodur, ambardır. Bakalım acaba kalbimizde kim var? Gönlümüzde kim var? Dünya mı var? Ahiret mi? Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri, Resulü mü var? Yoksa beş para etmez geçici şeyler mi var? Defterimize bakalım. Acaba haset, kin, nazar, Allah korusun haramlar, günahlar, zinalar, hırsızlıklar, haksız yere başkasını dövme, sövme, hakaretler, akraba hukukunu çiğneme, anne babaya isyan gibi kötülükler mi var? Yoksa hastaları ziyaret etmek, akraba hukukunu gözetmek, darda kalanlara yardım etmek, cenazeleri teşyi etmek, misafirlere ikram etmek, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gidermek, tefekkür, zikir, nafile ve farz ibadetler, taatler, haclar, umreler, zekatlar, Çocuklara, küçüklere ikram, onların başlarını sıvazlamak, işrak, kuşluk, evvabin gibi namazlar, devamlı abdestli durmak gibi, Kur'an-ı Kerim okumak, zikir, fikir gibi hayırlar mı var acaba defterimizde? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar. Ey Allah'ın Resulü, bizi cennete yaklaştırıp da cehennemden uzaklaştıracak şeylere haber verir misin? Buyurmuş, Allah'a ibadet edeceksiniz. Beş vakit namazı dosdoğru kılacaksınız. Zekatınızı tas tamam ödeyeceksiniz. Bir de akraba ziyaretine dikkat edeceksiniz. Allah'ın izniyle selametle cennete girersiniz buyurmuşlardır. Aziz kardeşlerim, değerli dinleyicilerim, Şakîk-i Belhi Hazretlerine sen ne kadar huzurlu bir insansın. Acaba bu huzuru nasıl, neyle kazandın diye sormuşlar. O da evvela demiş, rızık endişesi taşımadım. Allah'a güvendim, yarın ne yiyeceğim diye düşünmedim. Sonra samimi oldum. Yaptıklarımızı hak rızası için yaptım. Allah'ı razı etmek için ibadet ve taatle meşgul oldum. Başkalarını memnun etmek diye bir niyetim yoktu. Değerli kardeşlerim, bir kimsenin ihlaslı mı, ihlassız mı, riyakar mı, samimi mi olduğunun ölçüsü, tartısı bizim elimizde değildir. Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe'nin tabiriyle İhlas, Allah Teala ile kul arasında bir sırdır. Melek bilmez ki yazsın, şeytan bilmez ki bozsun. Dolayısıyla karşımızdaki insanları samimidir, ihlaslıdır veya riyakardır, gösteriş için yapıyor diye suçlamaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Gönülde olan bir şeydir. Bazen meleklerin bile kühnüne, idrakine vakıf olamadıkları derunda olan bir haslettir. Sonra demiş, şeytanı düşman bilip dediğinin aksini yapmakla huzura kavuştum. Şeytan insanı hep kötülüklere götürür. Ama onun aksini yaptık mı rahata kavuşuruz. Bir de ölümü yakın bilip ona hazırlanmakla huzura kavuştum demiş. Ölüm her an yanı başımızda. Diyoruz kardeşciğim, aman şunu şunu yap. Beş vakit namazın kıl, hele zamanı var diyor.
Ya kardeşim, zekatını sadakanı ver, hele çoluğu çocuğu bir görüp gözeteyim. E yarına çıkacağına senedin var mı? Yok. Bir saat ilerisi için senedin var mı? Yok. E peki, e işte. Ya e işte olur mu? Akıllılık bir işin sonunu düşünmektir değerli kardeşlerim. Bu da kalpteki nurla, kalpteki firasetle açığa çıkmış olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beş özellik var ki onlar münafıkta bulunmaz. Bunlar bir kimsede bulunursa o halis Müslümandır buyurmuştur. Dini inceliklere vakıf olmak. Bunu ancak takva sahibi insanlar başarabilirler. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da Estaizu vettekullah ve yuallimukumullah. Takva sahibi olun ki Allah size ilim vere buyurmuştur. İkincisi, dilde şüpheli sözlerden sakınmak. Dilini korumak. Münafığın yapacağı iş değildir. Çünkü münafık kalbiyle dili bile birbirine uymayan insandır. Üçüncüsü güler yüz ve tatlı dil. Bu da Müslümanın özelliğidir. Müslümanları sevmek, karşısındaki insana değer vermek. Bu da halis müminin yapacağı bir iştir. Bir de kalbindeki incelik, firaset, nur, ışık ki insan onunla yürür. İmam Evzai öyle demiş. Mümin az söz eder, çok iş yapar. Münafık ise çok laf eder, az iş yapar. Bizim geçmişteki tüm insanlarımız, bize örnek olan selefi salihin hep icraat yapmışlar. Dilleriyle de bizlere örnek olmuşlar. Dillerini yalandan, gıybetten, dedikodudan, malayaniden hep muhafaza etmişler. Birbirlerine dili güzel öğütler yapmak için kullanmışlar. Şeyh Edebali Osman Gazi'ye nasihat ederken, evladım öfke bize, uysallık sana demiş. Gücenmek bize, gönül almak sana. Biz kırılacağız ama sen kırılmayacaksın. Suçlamak bize, katlanmak sana. Madem ki başa geçtin, birileri seni suçlayacak, e sen de ona katlanacaksın. Yanılmak bize, hoş görmek sana. Rabbimiz zaten Kur'an-ı Azimüşşan'da öyle buyurmuş. وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ. Eni yerler ve gökler kadar geniş olan cenneti, insanların hatalarını bağışlayıp kin gütmeyen, hoşgörü sahibi insanlar için yarattık buyurur.
Anlaşmazlık bize, adalet sana. Biz aramızda anlaşamazsak sen adaletle hükmedeceksin. Kötülük bize, bağışlamak sana. Bölmek bize, bütünlemek sana. Tembellik bize, gayret sana. Biz tembel olursak sen çalışacaksın. Biz bölersek sen toplayacaksın. Biz kötülük edersek sen bağışlayacaksın. Çünkü vaktinden önce çiçek açmaz. Sabredeceksin. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsana saygı göster ki devletin yücelsin. Yükün ağır, işin çetin, gücün kıla bağlı. Allah yardımcın olsun evladım diyerek nasihat etmiştir. Değerli kardeşlerim, geçmişteki Selefi Salihin dediğimiz Rabbimizin Kur'an-ı Azimüşşan'da onların yoluna uyun buyurduğu iyi insanların yolu sırat-ı müstakimdir. Onlar kendilerini şu beş şeyle teselli ederlermiş. Birincisi er-rizku alallah. Rızık Allah'a aittir. O halde ben niye yoruluyum? Fazla gayret sarf edeyim. Vesilelere, vasıtalara başvurur, biraz çalışırım. Yeten az azdıran çoktan hayırlıdır der, kurtulur. Tevekkeltu alallah. Allah'a bağlandım, güvendim derlermiş. Zaten Allah'a güven insanı huzura kavuşturur. Dayan, dayanağı güçlü oldu mu insanın hiçbir şeyden korkmaz. Sırtını Mevla'ya dayadı mı onu hiçbir güç yıkamaz. Hatta bir hocamız öyle derdi. Arkadaş demek, arkam daş demek derdi. Yani arkamı sağlam bir yere dayadım demektir derdi. Değerli kardeşlerim, <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcası Hazreti Abbas'a, ya Abbas, Allah Teala buyuruyor ki, mümin kuluma ben üç ikramda bulunurum. Cenaze namazını kılan müminler hürmetine onun günahlarını affederim. Vasiyet etmişse kalan günahlarını da bağışlarım. Şayet onun hatalarını örtmüşsem geriye açmam. Onu rezil-i rüsvay etmem. Yeter ki o bana güvensin, tevekkül etsin.
Bu bağlanma çok önemlidir değerli kardeşlerim. Üçüncü olarak ya sabır derlermiş. E sabrettin mi? Vakti gelmeden çiçek açmaz. Sabır acı ama meyvası tatlı. Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ اِنَّ ذَٰلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْاُمُورِ. Sabredip insanlardan kendisine gelen eza ve cefaları bağışlayan yok mu? Bu çok büyük farzlardandır buyuruyor. İbadetlerin en üstünlerindendir. Ya nasip derlermiş. Nasip olsaydı olurdu. Nasip değilmiş ki olmamış diyerek yine kendilerini teselli ederlerdi. Biri de bu da geçer yahu. Yani en büyük tansiyon ilacı budur. En büyük stres ilacı budur. En büyük sıkıntı ilacı budur. Geçer artık. Kaderde bu varmış. E, üzülsek ne olacak dedi mi insan? Dünyalar onun olur. Rahat ve huzur bulur. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak bizlere iki cihan saadeti versin. Dünyada sıhhat ve afiyetle, cennette de cemalullahıyla bizleri şereflendirsin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, affı ve mağfireti üzerinize olsun. Cenab-ı Hak hepinizi, hepimizi radyoları başında bizi dinleyen kardeşlerimizi nasıl birbirimize böyle sevgiyle, muhabbetle, canla başla, kardeşlik şuuru içerisinde saygı, sevgi ve muhabbet içerisinde hayatımızı idame ettiriyorsak, cennet ve cemaliyle bizleri şereflendirip Firdevs-i Ala'da da buluşmayı, birlikte olmayı, Cemalullah'ı birlikte müşahede etmeyi cümlemize nasip buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun değerli dinleyicilerim.
İslami Hayat.
Hazırlayan ve sunan Kırşehir Merkez Vaizi Mustafa Ciğer.
Ancak kulluk için yaratılan insanın hayatını akseden İslam'ın güzellikleri. İslami Hayat, İslami Hayat.